Çevresel görüş sistemi Area View ile çevrenizde olan bitenden haberiniz olsun. Çevresel görüş sistemi Area View, bulunduğunuz ortamı her yönüyle tanımanızı sağlar. Aracın çevresindeki dört kamera tek bir düğmeyle otomobilin üç yüz altmış derece çevresini tarar. Çevresel görüş sistemi Area View, bu tarama sonucunda sürücünün seçebileceği görüntüler oluşturur. Bunlar aracın üç yüz altmış derece çevresini gösteren ayrı görünümlerdir. Ve her biri bilgi eğlence sisteminin ekranına kuş bakışı olarak yansıtılır. Görüş açısının kısıtlı olduğu durumlarda bile karşılaşılan engeller kameralar tarafından tespit edilir. Üç boyutlu ekran görüş mesafesini genişletir. Çevresel görüş sistemi Area View her bölgeden ayrı görüntü yakalaması sayesinde seçilen tek bir bölgeye ait görüntüye ulaşmanıza da yardımcı olur. Römork desteği bir römorkun bağlanmasına yardımcı olur. Sistem, sürücünün çekme topuzunu doğrudan römorkun bağlantı noktasına yönlendirmesini sağlar. Ön kamera sadece ön tarafta ne olup bittiğini göstermekle kalmaz. Görüş açısının kısıtlı olduğu durumlarda akan trafiğe çıkmaya da yardımcı olur. Bu örnekte de görülebileceği gibi köşelerin arkasını gösteren yüz seksen derecelik perspektifiyle sürücünün akan trafiği ekranda görebilmesini sağlar. Çevresel görüş sistemi Area View, görüş açısının kısıtlı olduğu durumlarda veya zor koşullarda etrafınızı kolayca görebilmenizi sağlar. Çevresel görüş sistemi Area View, yeni bakış açıları sağlar.
Volkswagen, das Auto.